Ben de.
<laughs> Ne yapıyorsun sen bebeğim?
Hafız bak.
Hotwheels parkurlarını mı kırdı? Umut Hotwheels parkurlarını birleştirdi arkadaşlar.
Hı hı.
Bununla birleştirdik.
Bu, bunu da taktım.
Evet anneciğim, onu da taktı. Şimdi oyna bakalım gidiyor mu? Umut nereye koyuyor? Ha, onu oraya koyuyorsun değil mi?
Şimdi bunu çekelim mi?
Çek bakalım.
Şimdi önce başka bir araba seçelim.
Seçelim bence, şunu seçelim.
Şu mu?
Bir dakika. Bunu buraya koyalım bakalım gidiyor mu? Çık bakalım. Uhu! Sen mi yapacaksın?
Ya bunu buraya koyacağım. Bunu buraya
Tamam, çek bakalım.
çek, çekelim. Bunu buraya.
Neden çekemiyorsun? Bir saniye anneciğim. Hı. Yap bakalım. <laughs> Ne yaptın Umut?
Şunu deneyelim. Maviyi de deneyelim.
Tamam.
Hadi.
Anneciğim bak, bunu geri çekiyorsun önce. Tamam mı? Sonra bunu koyuyorsun.
Tamam. Şimdi bunu deneyelim.
Olmaz.
Bak.
Ne oldu?
Olmuyor.
Anneciğim oldu. Uhu, oldu değil mi? Sen de ben yapabilir miyim?
Evet. Hayır.
Neden?
Şimdi sonra
Ben bunu çok sevdim. Bunu yapacağım. <laughs> Bir saniye.
şimdi evlatın oğulları.
Bak bir, iki, üç.
Şimdi evlatın oğulları.
<laughs> Ne oldu ya?
Arabayı koymadı.
Koymadın mı?
Polisler, polisler, polisler piyasını koymadı. Hı?
Dur bir saniye, bir daha yapacağım.
Hı?
Çekemedim. Çık bakalım.
Benim bu arabalarım var.
Olmadı. Evet. Araba nereye uçuyor ya?
Bakın bana.
Efendim? Arabayı uçuruyoruz arkadaşlar. Araba uçuyor. Ben şimdi bunu çıkaracağım.
Çıkarma.
Yılan, yılanı oynamak istiyorum. Tamam, çıkarmıyorum.
Hayır.
Tamam, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir, bir kere daha oynayayım. Çık. Uhu, kaydık. Evet. Bir sefer becerdim değil mi Umut?
Burada, burada da var.
Nerede var?
Uçağın kanadı kopmuş.
Bakabilir miyim? Umut, uçağını kırdın mı? Getir bakalım.
Böyle duruyor.
Arkadaşlar Umut'un uçağı kırılmış. Kanadı kopmuş. Pil kısmı bozulmuş. <gasps> Çalışmıyor galiba. Pil taksak çalışır mı acaba?
Bak. Bak.
Bak.
Kim kırdı onu?
Bak şurası da koptu.
Kim koptu, kopardı?
Burada da tekerlekleri de vardı.
Evet, orası da kır.
Burası da koptu.
Hepsi kırılmış. Sen onu yere mi attın?
Ondan sonra hı, hı, hı.
Oyunc- oyuncaklarını yere atarsan böyle kırılır Umut.
Bakın. Or orada polis araba var. Polis araba çalışıyor.
Bakar mısın? Bunlarla da oynayacağım ben şimdi arkadaşlar. Umut başka şeyle oynuyor.
Bu çalışıyor. Bu.
Ben bununla oynayacağım şimdi. Olmadı. Bir daha. Hu hu, olmadı ya.
Bak bu çalışıyor.
Hangisi anneciğim?
Bu polis arabası çalışıyor.
Çalışıyor mu polis araba?
Hı.
Pili var mı polis arabanın?
Bunu bir taksak çalışır mı?
Bilmem. Bakabilir miyim arkasına?
Ben ben değerini de geçirdim.
Neyi getiriyorsun?
Ben başka benim itfaiyem de var.
Evet ama bunun pili bozuk mu acaba? Bu çalışıyor mu acaba?
Işık, ışıkları var.
Evet.
Bak.
Hotwheels'lerle oynamayacak mısın bunlarla?
Bu, bu kırmızı.
Hangisi?
Şu kırmızı, bu mavi.
Evet. Aferin oğlum, renkleri biliyor değil mi?
Bak burada kırmızı düğme var.
Evet anneciğim.
Buna basıyoruz, çalışmaya bas.
Ama pilleri yok değil mi?
Şurayı da bir takıyoruz. Buraya takıyoruz buraya.
Hı hı.
Sonra bu düğmeye bas.
Ama sen onların kapaklarını hep kaybetmişsin. Kapakları kaybolduğu zaman piller çıkıyor değil mi? Piller çıktığı zaman duruyor araçlar. Bunların kapaklarını kaybetmemek lazım değil mi? Takalım mı pil? Hadi arkadaşlar biz ona pil takacağız bakalım. Nereye gidiyorsun Umut?
Ben de
Ama biz buna pil takacaktık.
değerinde takacaktık.
Hangilerini?
O giden şeyleri de taktılar.
Nerede ki onlar? Odanda mı?
Aha.
Tamam, gidip getirebilirsin.
Hadi hadi beraber gidelim.
Beraber gidiyoruz arkadaşlar. Biz Umut'un odasına gidiyoruz. Bakalım Umut'un diğer oyuncaklarını bulabilecek miyiz? Diğer oyuncaklarımız burada.
Ah, if we o diğer ambulans
İtfaiyemiz burada. Al bakalım. Ambulansımız burada. Al bakalım ambulansını. Umut bak burada kepçen de var senin. Kepçeni de al. Bak burada onun pili de bitmiş galiba.
o da hı?
Kepçeni de al. Kepçenin e, kumandasını da alalım. Arkadaşlar kepçemize de pil takalım. Başka? Bunu da alalım mı? Bunu da alalım.
O, o çalışmıyor.
Çalışıyor, bir bakarız ama.
Bu, bu çalışmıyor ama.
Tamam arkadaşlar, Umut bunu istemiyor. Bizim her yerde bir oyuncaklarımız var. Biz şimdi önce e, polis arabasını da getir. Polis arabasını getir. Burada da bizim pillerimiz, pillerimizi koyduk.
Bu değer itfaiye veriyor.
Getir bakalım.
Otobüs çalışıyor.
Evet, otobüsün pili var değil mi?
Hı hı.
Bunu takalım arkadaşlar.
Çalışıyor.
Umarım çalışıyordur. Umut'un otobüs çalışıyormuş, evet. Aa, bu çalışmıyor Umut. Bunun pilleri bitmiş galiba. Yeni pil almak lazım. Bu piller bitmiş çünkü. Pillerimiz çalışmıyor. Yeni pil almak lazım. Çünkü bu piller bitmiş galiba Umut. Markete gidip pil alalım mı?
Hı hı.
Maalesef çalışmıyor arkadaşlar. Çünkü ah, çalıştı arkadaşlar. Evet. <laughs> Polis arabamız çalıştı. Şimdi sıra. Bu da mı çalışmıyor? Aa, bu çalışıyormuş. Buna pil gerek yok arkadaşlar. Şimdi sıra otobüsümüz zaten çalışıyordu. Otobüsümüzü de açalım Umut. Sen de mi çalışmıyorsun? Bu da bunun pilini değiştirelim. Evet arkadaşlar, biz kepçemize de pil taktık ve kepçemiz gidiyor. Kepçemiz gidiyor. Otobüs, otobüsümüz orada. Polis arabamız burada.
Gidemiyor.
Ambulansımız burada. Bütün oyuncaklarımız hareket ediyor arkadaşlar. Hepsine pil taktık.
Ama bu gidemiyor.
Gidemiyor mu? Ama bunların pilleri çok azalmış biliyor musun Umut? Bak kepçe de normalde çok hızlı gidiyor. Ama şimdi yavaşladı çünkü pillerimiz bitmiş. Bizim gidip pil almamız gerekiyor. Tamam mı? Uçağımız zaten kırılmış. Görüşürüz arkadaşlar. Biz pil almaya gidiyoruz.
Burada da bakalım.
Efendim?
Şuna da bakalım.
Evet ama o kırılmış uçağımız.
Çalışmıyor.
Evet, görüşürüz.